Kur'an-ı Kerim öğrenmeye ilk önce alfabeden başlıyoruz. Elif, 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 B, alttaki nokta B, B, T, üstte iki tane noktamız var. T, S, üstte üç tane noktamız var. Dil peltek ön dişlere getiriyoruz. S, S, S. Cim. Bak buradan tanıyoruz. Altta bak bu baştan altta noktası olan cim. Cim. Aynı yine buradan tanıyoruz. Hiç noktası olmayan H, H, H. Buradan tanıyoruz. Üstte noktası olan H, H, H. Kalın harftir. H, H diye bir şey yok. H, H, H okuyoruz. Öyle bir şey yok. H değil. H, H. Del, del, del. Zel, zel, zel. Ra, ra, ra. Z, Z, Z. Sin, sin, sin. Şin, şin, şin. Yine kalın harf. Sad, sad, sad. Bat. Bu da da değil, za da değil. Diller sol dişin arasında. Vat, vat, vat. Da. Yine kalın harf. Da, da. Yine kalın ve peltek. Va, va, zalimin, va. Ayn, ayn, ayn. Bu kayın değil. Ga, yani ağrının g'si. Gayn, gayn, gayn. F, F. Kaf, kaf. Yine kalın harf. Kef, kef, kef. Lem, lem, lem. Mim, mim, mim. Nun, nun. Vav, dil önde, şey, dudaklar önde. Vav, vav. H yumuşak. H, lam elif, ye. Bazen y'nin altında iki tane de şöyle nokta olur. Y. Şimdi üstün, esre, ötüre. Üzerinde işaret varsa üstün E, A, altında varsa I, I. Arapçada I yok. <clears throat> Ü, U yazar. U, Ü yok Arapçada. I ve Ü yok.
E, I, U, E, I, U. B, B, Bu, B, B, Bu. T, T, Tu, T, T, Tu. S, Si, Sü, S, Si, Sü. C, C, Cü, C, C, Cü. H, Hi, Hu, H, Hi, Hu. H, Hi, Hu, H, Hi, Hu. D, Di, Dü, D, Di, Dü, D, Di, Dü. Z, Zi, Zü, Z, Zi, Zü. Ra, Ri, Ru, Ra kalın, Ri ince, Ru kalın, Ra, Ri, Ru. Z, Zi, Zü, Z, Zi, Zü. S, Si, Su, S, Si, Su. Ş, Şi, Şu, Ş, Şi, Şu. Sa, Si, Su, Sa, Si, Su. Va, Vi, Vu, Va, Vi, Vu. Da, Di, Du, Da, Di, Du. Va, Zi, Zu, Va, Zi, Zu, Va, Zi, Zu. A, I, U, A, I, U. Ga, Gi, Gu, Ga, Gi, Gu. F, Fi, Fü, F, Fi, Fü. Ga, Qi, Ku, Ga, Qi, Ku. Ke, Ki, Kü, Ke, Ki, Kü. La, Li, Lu, La, Li, Lu. Ma, Mi, Mu, Ma, Mi, Mu, Ma, Mi, Mu. Ne, Ni, Nu, Ne, Ni, Nu. Ve, Vi, Vu, Ve, Vi, Vu. He, Hi, Hu, He, Hi, Hu. Ye, Yi, Yu, Ye, Yi, Yu.